De 4 yıl yattım, tamam mı? Bak 5 dakika sonra siviller gelir, polisler gelir ya da beni köşede alırlar, sizi alırlar. Eskiden biz Kürt Türk birbirimizi yiyorduk ülkede, bir politika, yanlış politikalar vardı. Bu adam hepimizden yediği için artık diyoruz ki lanet olsun bari aç karnımızı doyuralım. Ya Kılıçdaroğlu'nu beğenin ya da beğenmeyin. Benim görüşüm Kılıçdaroğlu değil. Ben HDP'li bir insanım, tamam mı?
Gençler, bak ben senin yüzüne bakmaya utanıyorum. Çünkü senin geleceğini güzel bir Türkiye yapamadım. Şimdi ikinci Kemal geliyor. İkinci Kemal, ikinci Kemal geliyor.
Abicim önce onun kendisi görevden alınması lazım. Adım atamıyor, yürüyemiyor. Beyin falan zaten karınca olmuş.
Buradaki insanlar toplamış her birimiz yani işte zamlara, gelen fiyatlara hepimiz bir şey gösteriyoruz, bir tepki gösteriyoruz ama pratik olarak sıfır. Diyeceksin niye? Mesela şöyle öneri olarak ben şunu söyleyebilirim hani toplum olarak. Bak bir kere bizim bilinç kültürümüz çok zayıftır. Yani ben bunu 85 milyon nüfusu dahil ederek. Yani çünkü neden? Bir medya sistemi var bu ülkede. Tamam mı? O medyanın dışına çıkmıyoruz. A Haber denen bir anlayış var. Tamam mı? Orada ak kara olayını toz pembe gösteriyorlar. Tamam mı? Halkımız da buna inanıyor. Yaşlı kesimimiz zaten diyor ya, dini duyguları yıpratılmış insanlardır. Her türlü alabora delavereyle kandırılıyor. 20 yıllık bir iktidar geçmişi var. Yani bakıyorum yaşlılar geliyor. Tamam mı? Biz gençler olarak yaşlılara saygı duyuyoruz. Z kuşağını böyle kötülüyorlar. Sanki ahlak dışı insanlarmış gibi gösteriyorlar. Öyle değil. Yaşlılar önce kendini görmeli. Biz ata dedemize, büyüğümüze saygı duyarız. Kendileri farkında değil. Bari topluma bırakın, yeni gençler, yeni nesil var. Şunlar bir kendi önümüzü açsın. Bilinçli toplum. Teknolojik bir çağda yaşıyoruz ama hala geriliğin en zirvesini Türkiye'de yaşıyoruz. Şimdi ben şunu düşünüyorum. Yani insanlara şunu söylüyorum. Avrupa'ya bakıyorsun, Amerika'ya, diğer ülkelere. Ya bir iktidar en fazla bir ya da iki dönem iktidarlık yapabiliyor. Sistem onu değiştiriyor, halk. Çünkü yerine yeni birisini getiriyor. İkinci bir tekrar ona şans tanımıyor. Bu daha başarılı bir ülke, daha başarılı bir ekonomi. En azından çalmaya fırsatı kalmıyor, tamam mı? Şimdi bu adam 20 yıllık bir düzenek kurmuş. Her türlü bizi yer. Orta Doğu'da bizim politikalarımız çökmüş yani. Bizim orada yani çevre ülkelere bakıyoruz, çepeçevre ülkelere. Dost yok. Hep düşman. Ya niye bize düşmanlar? Sebebi bizim yanlış politikalarımız. Hadi geçtik. Yani iki dönem diyoruz ya, bir dakika. Halu ele bir sene ya da bir sene. Şimdi bak iki dönemin dışında, tamam mı? Bu ülkede kimseyi iktidar yaptığın zaman çökerler. Başımıza çökerler, bizi perişan ederler. Bunun dışında örgüsüz bir toplum ezilmeye mahkumdur. Bizim maaştan ziyade, ekmekten ziyade, arabadan, evden, işten ziyade bizim özgürlüğe ihtiyacımız var toplum olarak. Eskiden biz Kürtler diyorduk ya biz ırkçılığa uğruyoruz. Ki zaten çözüme kavuşulmuş hiçbir şey yok. Eskiden biz Kürt Türk birbirimizi yiyorduk ülkede. Bir politika, yanlış politikalar vardı.
O dönem kalkmış. Niye kalkmış? O da yani sorunlar çözüldü diye değil. Bu adam hepimizden yediği için artık diyoruz ki lanet olsun bari aç karnımızı doyuralım.
Peki çözüm nerede?
Çözüm şudur. Ben sana şunu söyleyeyim. Çözüm diyorum ya, örgütlü bir toplum özgür bir toplum olur. Örgütsüz bir toplum ezilmeye mahkumdur. Sürü toplumdur. Tamam mı? O sürü psikolojisiyle hareket ederler. Ben görüyorum dün teke şeye gittik. Zam gelmeden bir gün önce Laz bir dayı var. Petrolden alışveriş yapacağız, tamam mı? Benzin atacağız. Ya diyor uşağım diyor ben çok akıllılık yaptım diyor. Ne yaptın dayı sen? Diyor her geçen müşteriye ikişer tane sigara aldırttım. İşte 3-4 lira bir 40-50 lira kârı olmuş. Ya dedim dayı sen bunu yapacağına iradeni ortaya koysan demokratik hakkındır yani. Demiyorum vur, kır, adam öldür. Ya Kılıçdaroğlu'nu beğenin ya da beğenmeyin. Benim görüşüm Kılıçdaroğlu değil. Ben HDP'li bir insanım, tamam mı? Benim fikrim, benim inandığım kişi çok değerli bir insan. Fikrinin de çok güçlü olduğuna inanıyorum. Biliyorum ki toplumda o algı kalkmadığı için ya bir günde Kılıçdaroğlu'nu deneyin. Bir günde Mansur'u deneyin. Ya ne bileyim dönem dönem değişelim ki bakalım bu ülkeye yenilikler gelir yani. Yenilik olmadığı süre çözüm olmaz, çürüme olur. Yani diyor ya değişim dönüşümün en güzeli zihniyetli olanıdır. Bizim zihniyet kirli. Zihniyet değişmediği sürece toplumun iç barışı, iç huzuru yakalanmadığı sürece yani o kaynaşma, empati olayı olmadığı sürece tamam mı? Biz ezilmeye mahkumuz. Şimdi herkes herkesle kutuplaşmış. Şimdi biz burada kalkalım diyelim ki şimdi Erdoğan'ın politikalarını eleştirelim. Cumhurbaşkanı'nın politikalarını. Burada muhtemelen yarın cezaevine gideceğiz. Yani ben kaç tane arkadaşım var? Birçoğusu işte Cumhurbaşkanı'na hakaret üzerinden tam şey cezaevlerine girdiler. 3 ay, 5 ay, 6 ay kaldı. Ben de 4 yıl yattım. Tamam mı? Nedensiz ciddi söylüyorum. Şudur. Yani eğer özgür bir bakan, özgür bir başkan tamam mı? En sert eleştiriyi yiyebilmelidir, tamam mı? O eleştiri insanı güçlendirir. Küçültmez, çürütmez. Eleştiri bir insana güç katar, ruh katar, tamam mı? Dinamik katar. Ama bizde o yok. Bizde daha çok nedir? Vurmalar var, öldürmeler var, kayımlar var, tehditler var, zor var, baskı var, halkı birbirine düşürmek gibi bir anlayış var. Bak 5 dakika sonra siviller gelir, polisler gelir ya da beni köşede alırlar, sizi alırlar. Lan sen ne konuşuyorsun? Tamam mı? Nasıl ne konuşuyorsun? Senin hakkını da savunuyoruz. Hong Kong olaylarını hatırlarsınız. Hong Kong'da halkla devlet arasında böyle sokak çatışmalarına dönüştü. Yanlış politikalar vardı. İşte kim haklı kim haksız bilmiyorum. Oradaki polis elindeki jopları yere bırakarak halkın safına geçtiler. Şimdi polis demek budur. Polis bizim evladımız, biz düşmanlaştırmıyoruz onları. Ama bize sahip çıkmalı. Ben onun sahibiyim. Cumhurbaşkanı onun sahibi değil.
Ha, onu da korumak görevidir. Ama sana bir şey söyleyeyim. Şimdi 4000 kişilik bir korumayla gezen bir cumhurbaşkanının bize katkısı ne olabilir? Yani kral çıplak. Yani görmüyor musun? Sedat Peker çıkmış İçişleri Bakanlığı illegalite olaylarını anlatıyor. Yani bir ülkede, tamam mı? Avrupa'ya gidiyorsun. Avrupa'da bir tane iki tane asker öldü. İsviçre'nin miydi bilmiyorum. Savunma Bakanı istifa etti. Yani düşün, neredeyse hapse atacaklardı. Diyor bu senin sorumsuzluğun diyor. Suriye'de iki askerimiz öldü diyor. Bizim ülkemizde ya şey İdlib olaylarını hatırlayın. İdlib'de bir tabur asker bir günde öldü. Bir günde öldü. Diyor 3-5 asker ölmüş diyor. Diyor bu ülke diyor şehit kanlarıyla olacak. Yani ben en azından şunu söyleyeyim. Ben bir milliyetçi olsaydım, bir MHP kökenli olsaydım ben bunu sorgulardım. Ya derdim arkadaşım benim şehidim var. Sen nasıl böyle konuşuyorsun? Ya en azından buna tepki gösterdim ama yok. Bu ülkede bazı şeyler de görülüyor aslında, biliyor musun? Ya bizde hak yeme olayı var, tamam mı? Vallahi Müslümanlar bak şimdi gidin Yahudilere bakın, Ermenilere bakın, Hristiyanlara bakın. Kimse hak yemez. Ama Müslümanlara gel, hepsi gaspçı. Hepsi yolunda. Tamam mı? O tarikat ayağını birbirlerini dolandırıyorlar. Genç çocuklar taciz olayları oldu. Tamam mı? Bunlar tarikat olayı değil mi? Şimdi açık kadınlara laf atıyorlar, tamam mı? Şimdi bizim kadının özgürlüğüyle, bizim kadının giyimiyle bir olayımız olamaz ki. Bizim sorunumuz bu değil.
Cumhuriyeti devamlı Cumhuriyet geç kalsın diye gençlere emanet etti. Yani Cumhuriyet yaşlanmasın dedi. Gençlere emanet etti. Sizler Cumhuriyet'in bekçilerisiniz. Gençler, bak ben senin yüzüne bakmaya utanıyorum. Çünkü senin geleceğini güzel bir Türkiye yapamadım. Bak bizi yönetenler diyor ki şu CHP zihniyetinin diyor bir dikili ağacı var mı diyor. Demir çeliği CHP yaptı, bunlar sattı. Tekeli CHP yaptı, bunlar sattı. Şeker fabrikalarını CHP yaptı, bunlar sattı. Et balık kurumlarını CHP yaptı, bunlar sattı. Sümer dokuma fabrikalarını CHP yaptı, bunlar sattı. SK kağıdı CHP yaptı, bunlar sattı. Şişe camı CHP yaptı, bunlar sattı. Devlet demiryollarını CHP yaptı, bunlar sattı. Bak Mustafa Kemal sağı, solu, doğuyu, batıyı model aramayacaksın. Model orada Mustafa Kemal. Bak şimdi ikinci Kemal geliyor. İkinci Kemal geliyor. Türkiye Cumhuriyeti'ni tekrar ayağa kaldıracak. Satılan fabrikalarımızı geri kamulaştıracağız.
İmamoğlu İstanbul için büyük bir şans ve toplum için çok faydalı bir kişidir. Çok başarılı ve genç bir dinamik bilgiye sahip olduğu için böyle insanların desteklenmesi gerekiyor. Siyasi düşünce veya benzeri düşüncelere alet etmek hiçbir zaman şık değildir. Türkiye'nin böyle bir ortamda bu tip insanlara ve gençlere ihtiyacı vardır. Söyleyecek olurum bunlardır yani.
Siz peki bu hafta pazar günü bir tane seçimin kendisi gerçekleşse kime kullanırdınız oyunuzu? Kime verirdiniz? Bir alternatifiniz var mı?
Alternatif olarak şu anda kimseyi göremiyorum. Tek alternatif İmamoğlu.
Peki isimler var yani İmamoğlu, Mansur Yavaş ve Selahattin Demirtaş gibi isimler var. Bunlar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Onlar çok derin konular. Çünkü Selahattin Demirtaş da belirli bir grubun lideridir. Beğenilir beğenmez, Türkiye'nin menfaati vardır yoktur ama siyasi kim hangi demokrasiyle yaşıyorsak her türlü görüşe sahip olmak, açık olmak gerekiyor. Zira bu bahsettiğimiz kişilerin şu anda toplumda da ve Türkiye Büyük Meclisi'nde grupları olan kişiler. Bu yanlış yani, başka söyleyecek bir şey bulamıyorum. Yani bu ilgi, beraber olmalarından dolayı yahut ittifak yapmalarından dolayı sakınca zamanla olabilir mi? Bu zaman gösterecektir ama şu anki konumuz İmamoğlu olduğu için ben İmamoğlu'nu sonuna kadar destekleyen bir abinizim.
Ekrem İmamoğlu hakkında görevden alınıp ve yargılanmasını istedi. Daha doğrusu söyledi. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
O konu hakkında çok basit abicim. Önce onun kendisi görevden alınması lazım. Adım atamıyor, yürüyemiyor. Beyin falan zaten karınca olmuş. Tamam mı? Onun aslında çok daha güzel şeyler söylerim de burada olmaz.
Ha, medya alanında olmuyor.
Tamam mı? Önce onun o görevden tez elden azledilmesi lazım. Ama hiç durmadan. Anında görüntü. Adım atmayı beceremiyor çünkü. Ayağa yürümeyenin burası hiç çalışmaz.
Oyunuzu kime kullanırdınız?
Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim kardeşim.
Alternatifiniz Cumhuriyet Halk Partisi.
O kadar tabii. Benim başka şansım yok. Kayıtlı üyesiyim ben. 50 senelik üyeyim ben. Dalga döverler beni bunlar sonra.